Benim adım Emine, 32 yaşındayım. Hani derler ya, ev hanımıyım. Dünyanın yükü sırtımda. İşte tam öyle. Sabah erkenden kalkarım, kocam Halil'i işe gönderirim. Sonra bulaşık, çamaşır, yemek derken günler birbirini kovalıyor. Apartmanda pek ahbaplık ettiğim kimse de yok, herkes kendi halinde. Ama bir tek üst katın Yusuf abisi hep selam verir, iki çift laf ederdi. Yusuf abiyle ilk tanışmamız da apartmanın merdivenlerinde olmuştu. Bir gün marketten dönüyordum. Elimde bir sürü poşet. Yukarı çıkarken merdivenin köşesinde duruverdim. Nefesleniyorum. O sırada Yusuf abi indi aşağı. Elimi kolumu gördü ya, hemen dur Emine, sen böyle taşımaya devam edersen bir de benim sırtıma biner vicdan azabı, deyip poşetleri elimden aldı. Abi yok, hallederim ben dedim. Ama dinlemedi. Güldü. Biz birbirimize yardımcı olmayacaksak, ne anlamı var komşuluğun, dedi. O gün aslında ne kadar düşünceli biri olduğunu fark etmiştim. Zamanla karşılaşmalar sıklaştı. Yusuf abi hep güler yüzle konuşur. Nasılsın Emine, evde bir şeye ihtiyacın var mı, diye sorardı. Normalde pek erkeklerle böyle şeyler konuşmazdım ama onun konuşmaları hep abilik gibi geliyordu. Bir gün kapı çaldı. Açtım, karşımda Yusuf abi. Elinde boş bir fincanla. Bizim hanım bugün hastaneye gitti ya. Ben de bir kahve içmeden duramıyorum. Şöyle güzel bir kahve yapabilir misin bana? Dedi. Güldüm. Tabii abi, niye olmasın, dedim. Ama işte o an içimde bir garip his belirdi. Kahveyi yapıp götürdüm. Normalde kapıda verip uğurlardım ama Yusuf abi o gün eşiyle ilgili konuşmaya başladı. Hanımı rahatsızmış, hastaneye gidip geliyormuş. Konuşurken bir an içim burkuldu. Ne zor durum dedim. İşte o andan sonra aramızdaki o kahve rutini başlamış oldu. Bir gün, bir haftayı buldu. Artık ne zaman kapı önüne çıksam Yusuf abiyle karşılaşır oldum. Hadi gel iki kahve içelim derdi. Başta komşuluk gibi geliyordu ama zamanla o sohbetlerin içinde bir sıcaklık hissetmeye başladım. O kahveler, o kısa konuşmalar bana günün yorgunluğunu unutturuyordu. Ama işte bazen insan fark etmeden bir yanlışa doğru sürükleniyor. O günde diğer günler gibi sıradan başlamıştı. Sabah Halil'i işe uğurladım, kahvaltıyı toparladım. Gün boyu biraz temizlik, biraz yemek telaşı derken zaman geçti. Kapı çaldı, Yusuf abi gelmiş. Elinde bir tabak tatlı vardı.
Bizim hanım dün akşam yapmış ama sana da getireyim dedim. Hep beraber yiyelim, güzel olur, dedi. Hani biri size bir şey uzatır ama bakışlarından başka bir şey anlatır ya, işte öyleydi o an. Tatlıyı aldım. Abi içeri geç, birer kahve yapayım dedim. İçeri girdi, salona oturdu. Normalde kimseyi içeri almam. Hele Halil yokken asla. Ama ne bileyim, o gün Yusuf abi sanki başka biriydi. Her zamanki güler yüzü vardı ama hareketlerinde bir sıcaklık, sözlerinde bir farklılık hissettim. İçimde bir tedirginlik vardı. Ama o an sanki onu susturdum. Kahveden bir şey olmaz, dedim kendi kendime. Ama işler kahveyle bitmedi. Kahvelerimizi içerken Yusuf abi evlilikten bahsetmeye başladı. Biliyor musun Emine? İnsan evlendiğinde sevgi başka bir şeye dönüşüyor. İlk günkü heyecan yerini başka şeylere bırakıyor. Sen hala mutlu musun Halil'le? Dedi. Bir an afalladım. Bu nasıl bir soruydu? Tabii ki mutluyuz abi. Neden sordun ki? Dedim ama cümle ağzımdan zor çıktı. Gözlerime bakışı, yüzündeki o anlamlı gülümseme beni o kadar huzursuz etti ki. Ama aynı zamanda tuhaf bir sıcaklık da hissettim. Sonra laf lafı açtı. Yusuf abi, eşinden ve evliliğin zorluklarından bahsetti. Bazen insan başka bir nefes almak istiyor. Başka bir hayatı görmek istiyor, dedi. Bu sözlerin altında ne var? O an anlayamadım ya da anlamak istemedim. Ama o kadar uzun uzun konuştu ki, her kelimesi aklımda başka başka şeyler uyandırdı. Bir ara göz göze geldik. Ben elimde fincan, gözlerim yerde. Ama Yusuf abinin gözleri benim yüzümdeydi. Hiç böyle bir bakış görmemiştim. Ne yapacağımı bilemedim. Ama o bakışlardan kaçamadım. Emine, sen çok tatlı bir insansın dedi. Bu kadar basit bir söz. Ama nasıl bir etkisi oldu anlatamam. Kalbim küt küt atmaya başladı. Sonra birden Yusuf abi yerinden kalktı. Tatlı tabağını masaya koydu ve yanıma oturdu. O an durmam gerekiyordu. Abi ne yapıyorsun? Demem gerekiyordu ama sesim çıkmadı. Ellerimi tuttu. Sadece konuşalım, dedi. Ama o konuşma bir şeylerin kıvılcımını çaktı. Ne oldu? Nasıl oldu? Anlatması zor. O an, sanki bir rüyanın içindeydim. Olanlardan sonra Yusuf abi kalkıp gitti. Kapıyı kapattığım an dizlerim titriyordu. Yüzümü yıkadım, aynaya baktım. Kendi kendime, bu neydi şimdi? Emine, sen ne yaptın? Dedim. Ama cevap veremedim. İçimde hem bir sıcaklık vardı, hem de dayanılmaz bir suçluluk duygusu. O anı yaşarken zaman durmuş gibiydi ama şimdi düşününce her saniyesi bir ömür pişmanlık gibi geliyor. Bütün o kahve sohbetleri, tatlı getirmeler, ince ince işlenen o ilgiler. Meğer hepsi bir yere varıyormuş.
Ama ben görememişim. Ya da görmek istememişim. Sabah gözümü açtığımda kendimi yorgun ve ağırlaşmış hissettim. Sanki bütün gece kabus görmüşüm de uykumda bile huzur bulamamışım. Ama bu sefer kabus, kafamın içinde dönüp duran gerçekti. Dün olanla. Yusuf ab. Her şey bir film şeridi gibi önümden geçiyordu. Kocam Halil kahvaltıya oturmuş, çayı yudumluyordu. Göz ucuyla ona bakıyordum ama yüzüne tam anlamıyla bakamıyordum. İçimden bir ses sürekli bağırıyordu. Halil'in yüzüne nasıl bakacaksın şimdi? Dün ne yaptığını bilse ne olurdu? Ama o sesin ardından başka bir ses daha geliyordu. Olan oldu. Artık unut. Kim bilecek ki? İşte bu iki ses, bütün sabah beynimde savaşıp durdu. Halil işe gitmek için kapıdan çıkarken bana döndü. Her zamanki gibi, kendine dikkat et, bir şeye ihtiyacın olursa ara, dedi. O kadar normal, o kadar saf bir sesle söyledi ki. İçim sıkıştı, nefes alamadım. Yüzüme sahte bir gülümseme oturtup, tamam, dedim ama o gülümsemenin arkasında koca bir suçluluk yatıyordu. Kahvaltıyı topladım. Evi temizlemeye koyuldum ama ellerim titriyordu. İş yapmak yerine salonda oturup düşünmeye başladım. Dün neden durmadım? Neden izin verdim? Yusuf abi o bakışları atarken, o sözleri söylerken hayır diyebilirdim. Ama demedim. Bunu nasıl yaptım? Öğleye doğru apartmanın önüne çıkmam gerekti. Pazara gidecektim. Tam kapıdan çıktım. Bir de ne göreyim? Yusuf abinin hanımı kapının önünde. Bana gülerek, "Nasılsın Emine, iyisin değil mi?" diye sordu. O kadar samimi, o kadar sıcak bir sesle söyledi ki. İşte o an bütün suçluluğum beni adeta yere çiviledi. Kadıncağızın yüzüne bakamadım. Gözlerimi kaçırıp, "İyiyim abla, sağ ol," deyip hızla uzaklaştım. Yolda yürürken kendi kendime kızmaya başladım. Sen ne yaptın Emine? Bu kadıncağıza bunu nasıl yaparsın? Kendi kocan, kendi yuvan. Onları nasıl hiçe sayarsın? Bir insan bir anda böyle nasıl değişir? İçimde büyük bir savaş vardı. Yusuf abiyle yaşadığım o kısa, yasak yakınlık bana bir yandan heyecan vermişti ama şimdi yerini derin bir utanç almıştı. Eve döndüğümde kapıyı kapatır kapatmaz yere oturdum. Gözlerim doldu. Kendime bakmak istemiyordum. Aynaya bakmak, yüzümü görmek. Her şeyden kaçmak istiyordum. Ama kaçamıyordum. O an kendime bir söz verdim. Bir daha asla. Ne olursa olsun. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. Ama insan kendi yalanını kendine söyleyince bile inanmıyor ya. İşte o an tam olarak öyleydim. Yusuf abiyi bir daha görmemek için elimden geleni yaptım. Kapı çaldığında açmadım.
Markete çıkarken önce koridoru kontrol ettim. Ama onunla her karşılaşmama ihtimalim bir taraftan da beni rahatlatmıyordu. Çünkü içimde bir köşede, o anların bıraktığı bir iz vardı. Hem unutmak istiyordum, hem de tamamen silmek istemiyordum. Bu ikilem beni günlerce uykusuz bıraktı. Ama bir şey kesinleşmişti. O heyecanın bedeli, bir ömür boyu taşıyacağım bir pişmanlıktı. Halil'in bana olan sevgisi, Yusuf abinin hanımının masumiyeti. Her şey gözlerimin önünde bir hesap gibi duruyordu. Ve bu hesabı ödemek, beni belki de ömrüm boyunca huzursuz bırakacaktı.